Selamlar hepinize. Worlds iki bin yirminin final değerlendirmesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Ee, önce burada seriyi ve Worlds iki bin yirminin tamamını değerlendireceğim. Maç, e, finaldeki maçları tek tek değerlendirmesini de ayrı bir şekilde yapacağım ve e, kanala yükleyeceğim. Onları da takip edebilirsiniz. Tabii ki yine öncesinde Twitch'te beraber izleyeceğiz. E, orada çekimini yapacağız. Daha sonrasında da YouTube'a atacağım. Aynı zamanda ilerleyen günlerde Worlds öncesinde öngördüğüm hem oyuncu hem de şampiyon tier listelerini de tekrardan güncellemeyi planlıyorum. Hatta bir ön duyuruda daha bulunayım. E, tahminen on Kasım itibariyle, yani o, o tarihe yakın tarihlerde, bilmiyorum tabii ki Batı sunucusuna ne zaman gelir ama e, on nokta yirmi üç yamasının gelmesiyle birlikte aslında yeni sezon eşyaları ve yeni sezon güncelleş-, güncellemeleri de gelecek. Onları da zaman içerisinde inceledikçe kanala atıyor olacağım diyelim ve Worlds iki bin yirmi finalinin değerlendirmesine başlayalım. Şimdi ilk maçta e, aslında yine e, Suning onların biraz daha normalin dışına çıkan seçim yasaklamalarından birini yaptı. Yine bir Shen kullanmaya yöneldiler. Yine bir Wukong'a yöneldiler. Bunların tabii bir önceki turda da, yarı finalde de özellikle Top Esports karşısında işine yarayan stratejilerden bir tanesiydi bu. Fakat e, bu seride farklı olaylar gerçekleşti. Özellikle ilk maçta e, Damwon tarafının e, hem erken, özellikle çok erken aşamalarda haritanın tamamının kontrolünü eline almış olması, hem de alt koridoru, özellikle alt koridoru Beryl'ın çok daha iyi oynamasından kaynaklı olarak e, bir koridor hakimiyeti yakalandı her tarafta Damwon tarafından ve bu aslında çok erken bir ruh noktasına da ulaştırdı onları ve çok erkenden e, ruh almayı da başardı Damwon tarafı. Fakat ruhu aldıktan sonra, özellikle ruhu aldıkları savaş bence çok iyi bir savaştı. E, yani ruhun alınış biçimi, işte Beryl'ın e, Wukong'u daha önceden e, şey tarafı, Suning tarafı cephelerden gelmeye çalışıyordu. Beryl'ın e, ben bu işi bozarım, ben bu oyunu bozarım deyip bir tane cepheye kafa göz dalıp orayı yarması ve Wukong'u oradan düşürmeleriyle birlikte ruhun alınış biçimi falan hakikaten Damwon tarafından derslik bir şekilde oynandı. Fakat sonrasında Damwon çok acayip dağınık savaşlar yapmaya başladı. Bir anda görüş kontrolünü, oyunun kontrolünü, oyun hakimiyetini bir anda kaybettiler. Rakiplerine bıraktılar bile diyebiliriz hatta bu noktada. Ve Suning tarafı bir kadim ejderha alarak maça tutunmayı başardı. Maça geri dönmeyi başardı. Tabii kadim ejderhayı aldıktan sonra öyle bir fight döndü ki yine ortalıkta. Ee, yine Damwon üstün çıkan taraftı ve zor da olsa, biraz zorlayarak da olsa aslında Damwon seriyle bir sıfır öne geçmeyi başardı. Serinin ikinci karşılaşmasında Suning yine bambaşka bir draft stiline yöneldi. Ee, bu sefer tabii Evelynn'i gördükten sonra ikinci yasak, ikinci seçim, e, yani mavi taraf ikinci seçimlerinin sırasında Evelynn almıştı Damwon Gaming tarafı. Evelynn'i gördükten sonra Rengar bir seç- gibi bir seçime gitmeleri aslında benim hoşuma gitti. Çünkü hani normal koşullarda evet belki Rengar e, çok etkili bir şampiyon değil takım oyunu.
Fakat Evelynn'i bulabiliyorsunuz. Sadece ultinizi basarak ve özellikle Evelynn gibi avcı şampiyonları diyeyim. Onları avcı diye tabir etmek bence yanlış olmaz. Çünkü birilerinin takımdan ayrı kalmasına ihtiyaç var. Onları kapmakla, hani hep belgesellerde falan görmüşsünüzdür. Sürünün zayıfını kapar avcılar, işte aslanlar, kaplanlar vesaire. E, o sürünün zayıfını arayan şampiyon cinsinden bir şampiyon olduğu için Evelynn, onu bulma konusunda çok iyi iş çıkarıyordu bence. Çıkarabileceğini düşünüyordum açıkçası daha doğrusu. E, fakat erken oyunda almaları gereken koridor üstünlüğünü düzgün bir şekilde alamayınca Damwon tarafı haritanın erken aşamasında da Suning bu sefer öne geçmiş oldu. Ve sonrasındaki takım savaşlarında bence Suning çok daha iyi bir iş çıkardı bu maçta Damwon'dan. Fakat bu e, yanlış anlaşılmasın, Suning süper bir oyun oynamadı bu maçta da. E, aslında serinin hiçbir takım, e, hiçbir maçında bence süper bir oyun oynanmadı. Belki son maç hariç. Son maç gerçekten Damwon süpere yakın bir oyun oynadı ama onun dışında pek süper bir oyun ortam oynanmadığı bir ortamda, biraz ortalığın dağınık karışık olduğu bir ortamda e, tarihe geçecek de bir hareket yaptılar. Bin e, bir Worlds Final serisinde ilk beşte beş atan oyuncu oldu Fiora ile birlikte. Ama oyunun biraz böyle dağıtılmış olması ve e, Damwon'un erken aşamada alması gereken koridor hakimiyetlerini alamamış olmasından, özellikle orta koridorda yeterince alamamış olmalarından dolayı Suning seriyi bir bire getirmeyi başardı. Üçüncü karşılaşma e, bence ya benim aslında ya serinin seviyesi de düşük arkadaşlar diye tweet attığım noktaydı bu. E, çünkü gerçekten düşük olduğunu gösteren bir maçtı bu. Yani Kör Jax alıyor adam. Cevap gelmiyordu. Sonunda cevap geldi ki Kör Jax çok kolay cezalandırılabilecek bir şey. Ne, ne kadar kolay olduğunu da neredeyse Flame Horizon atan karşısındaki Cannon'dan, maç boyunca Jax'tan on kat daha etkili olan Cannon'dan görebilirsiniz yani aslında bu maçta. Ki e, bu maçın erken aşamalarında Canyon çok daha doğru oynadı. İşte Suning tarafının elindeki draftta hiç erken oyunda herhangi bir koridorda üstünlük alamıyorlar. Herhangi bir koridorda üstünlük alamadıkları için Nidalee'den e, istedikleri verimi alamadılar aslında. Çünkü Nidalee'nin ya takımın bir yerlerinde bir şeyler olsa Nidalee çok büyük bir kartopu yakalar size. Ya takıma da yakalatır ama hiçbir yerde bir şey yok. Herkes kaybediyor. Her koridor ittiriliyor. Sürekli geride kabullenmek zorunda kalıyorlar. Yine ekstra bir şeylere e, ihtiyaç duyuyordunuz. Fakat öyle şeyler oldu ki yani Damwon yine çok erken bir ruh aldı. Ejder ruhu aldı. Yine ondan sonra Suning maça dönen taraf oldu. Ve bu seferki maça dönüşleri öyle hani bir görev etrafında çok daha iyi oynadık veya rakibe yeterince e, pozisyon fırsatı verdik ama biz de güçlendik bu sırada. Hani bizim şampiyonlarımız güçlendi falan olan bir durum değildi. Bildiğiniz Damwon e, dedi ki gelin bizi kesin dedi. E, Suning de gelip kesti. Suning onları gelip kestikten sonra zaten ondan sonra oyuna döndüler falan ama e, ruhu bu kadar erken vermiş olmanın, kontrolü, haritanın kontrolünü bu kadar kaybetmiş olmanın ve özellikle teknik koridorların üst koridordan yani Jax'ın hiç işlerin içine dahil olamadığı bir durumda. Çünkü evet belki Akali çok etkili oluyor, çok fazla zaman kazandırıyor, rakibe işkence de ediyor ama e, Jax hiç yok. Nidalee belli bir noktadan sonra düşen bir şampiyon. E, Alistar'a karşı da çok iyi bir cevap verdiler. Bence Braum seçimi bu maçta çok iyiydi Damwon adına.
Bir tane de pozisyon var ki e, yani Sword Art'ın yılını özetleyen bir durum. Yani belki Suning'i sadece Worlds'te izlemiş olan arkadaşlar e, Sword Art'ı beğenmiş falan olabilirler ama Sword Art yıl boyunca böyleydi. Abi öyle bir alakasız pozisyonda takımından ayrı bir şekilde yasak e, yakalandı yine ve e, maçın mağlubiyete sebep oldu ki aslında tek başına tabii ki sebep olmadı. Yani draftta geri düşmüşler, her koridor geri düşmüş. Fakat bir noktada kadar o maçta tutunabilmişsiniz ve oraya kadar tutunabilmiş olduğunuz durumda bile Sword Art ayrı bir şekilde yakalanıp bütün kontrolü yine Damwon'un eline verdi ve seride iki bir öne geçmeyi başardı Damwon tarafı. Serinin dördüncü karşılaşması e, klasik bir Damwon maçı oldu. Her yerde baştan sona dominasyon. Çok net. Canyon'a avantaj sağlayabilecek eşleşmeler verildi. Yine erken aşamayı çok iyi oynadı alt koridor. Aslında BeryL seviye birde çok önemli bir avantaj almıştı. Sonra kendi kendine o avantajı satmaya karar verdi tabii. Orası ayrı bir nokta ama yine çok büyük bir avantaj almışlardı. Suning'in yine koridor hakimiyetlerine dayalı değil de bir şekilde oyun uzasın, bizim oyuncular kastıktan sonra taşırlar e, yönündeki bir draftı vardı ki çünkü yani hem e, orta koridorda üstünlüğü veren bir seçiminiz var. E, yani belki vermeyebilirdi burada hani Orianna. E, ama Showmaker'ın ne kadar rahat olduğunu ve aldığını gördük o üstünlükleri. Hadi orayı denk götürdünüz veya Angel iyi oynadı, ekstradan çıkar diyelim. Alt koridordaki üstünlüğü ne yapacaksınız? Oraya engel olamıyorsunuz ki. Yine çok fazla üstünlük vererek oynadı aslında maçı Suning tarafı. Çok fazla koridor önceliği vererek e, oynamaya çalıştılar. Ve e, son maç klasik bir Damwon maçı oldu aslında. Baştan sona dominasyon, her yeri kontrolünü eline aldılar ve e, net bir galibiyetle Damwon aslında yaz mevsiminin başından beri süregelen çıkışını e, çıkmak isteyen çıkabileceğiniz en yüksek noktayla taçlandırdı ve dünya şampiyonu olmayı başardı Damwon. Çok da hak edilmiş bir galibiyetti tabii ki onlar adına. Tabii Suning için de enseyi karartmaya gerek yok. E, sonuçta Suning daha yeni oluşturulan bir takım aslında. Yani belki kulüp eski bir kulüp değil. Belki Sword Art veya S F M eski oyuncular değil. Fakat yeni kalan oyuncuların çoğu yeni oyuncular. Ee, özellikle işte hem Bin'in hem Huanfeng'ın yakaladığı çıkış onların da çok önemliydi. Artı bir artı bir pozitif yönü daha var. Onu da söyleyeyim size. Ee, bu mevsim, yani yaz mevsiminde L P L'de çok büyük çok büyük çıkış yakalayan Victory five takımının üç oyuncusu da aynı zamanda Suning'in oyuncularıydı. Sam Lee nişancı pozisyonunda e, Victory five'de oynuyordu. E, B U B U üst koridorda ve Wei Wei ormanda oynuyordu. Şimdi oyuncuların üçü de birden Suning'e geldiği zaman ve e, Suning eğer bunlardan bazılarını elinde tutmaya karar verirse, sanırım kiradan dönmüşler çünkü. E, bu Suning bu oyuncuları tutmaya karar verirse takımın içerisindeki rekabet ortamı bence daha da geliştirecektir oyuncuları. Çünkü yani Huanfeng'dan bahsettik işte, çok genç bir oyuncu, yeni çıkış yakalıyor, çok iyi bir mevsim geçirdi. Aynısını Sam de yaptı ve aynı yaştalar.
Koridorda benzer bir durum söz konusu. Ormanda hatta Weiwei daha genç S O F M'den. Yani bu rekabet ortamı Suning'e ilerleyen dönemlerde e, çok büyük artılar katabilir. Tabii ki aynı kadroyla mı devam edecekler? O oyuncuları yedekten tutacaklar mı? Yer yer değiştirecekler mi onu bilmiyorum ama genelde L P L takımları bir iki tane oyuncusunu düzenli olarak e, aktif bir şekilde yedeğini aktif olarak tutmayı seviyor takımlarında. Ki diğer örnekler de var işte. Invictus'ta kullanıldı bu. Destek pozisyonunda çok kullanıldı. Daha önceden e, işte Top Esports desteğini değiştirip kullanıyordu. İşte bu sene Worlds'e gelen L G D playoff'lara mesela Mark'la başlamamıştı destek pozisyonunda. Yani oyuncu değişikliği olan bir yer orası. Sirkülasyon olan bir yer. Ve ben takım içerisindeki bu tarz rekabetlerin takıma artı katacağını düşünüyorum. Suning daha Huanfeng'ın ve Bin'in ilk yılında Worlds finaline çıktılar. Bundan sonrası bundan sonra hep üzerine koymanız lazım. Ha şunu da söylemem lazım. Suning aşırı fazla hata yapan bir takımdı. Bir yerde bunların onlara ceza kesmesi gerekiyordu. Önce de, önce bundan önceki turlarda cezayı kesememesi tamamen diğer takımların beceriksizliği. Yoksa Suning aynı hataları orada da yapıyordu. Sword Art aynı yakalanmaları orada da yapıyordu. Onlar beceriksizliklerinden dolayı kesemediler cezayı ama Damwon öyle bir takım olmadığını, Damwon bu cezayı çok net kesebileceğini gösterdi. Damwon açısından da çok önemli bir yıldı. Çünkü Damwon'da hep bahsediyoruz. Evet, bu takım çok büyük çıkış yakaladı. Geçen senenin üstüne çok daha koydular falan ama hala çok genç bir takım Damwon. Hala iki binli iki bin birli ki Canyon iki bin birli arkadaşlar mesela. Showmaker iki binli. Takım hala, bu takım da hala aşırı genç bir takım ve bu bir hanedanlığın temelleri atılıyor olabilir bu noktada. Ve gerçekten bu oyun stili, zaten oyun stilleri hani e, bu mevsim içerisinde hep J D G ile kıyaslandı Damwon'un oyun stili ama aslında geçen seneden beri benzer bir stille oynamaya çalışan bir takım. Damwon yani ormancısını öne geçirmeye çalışan ve onun etrafında oynamaya çalışan bir takım. Bu yıl içerisinde de bu mevsim, özellikle yaz mevsimi içerisinde de kötü alışkanlıklarını törpüledikten sonra çok büyük bir çıkış yakaladı zaten Damwon. Onun ardından bundan sonrasında, bundan sonra bundan kötü olma lüksleri yok yani. Şampiyon olduktan sonra siz bir sonraki sene gidip de yarı finalde elenmeniz bile başarısızlık sayılacaktır. Ama bence Damwon bunu yapabilecek bir takım. Damwon üst üste şampiyon olabilecek, üst üste oraların adayı olabilecek bir takım. Ya şöyle diyeyim, hani yarı finalde elenmek tabii ki başarısızlık olarak sayılabilir belki son dünya şampiyonu için ama ne olursa olsun benim gözümde yarı finale gelen her takım dünya şampiyonu olabilecek seviyededir. Seneye belki gününde olmaz, bilemeyiz falan ama ne olursa olsun Damwon için artık bundan sonra hedef sürekli olarak şampiyon olmaktır. Bu seviyeye çıkabildiklerini, bu seviyede kalabildiklerini bir mevsim boyunca gösterdiler. Bundan sonrası da artık bunu bekleyeceğiz biz. Ee, diğer takımlarla alakalı bir minik değerlendirme yapacak olursak çeyrek finale gelen bütün takımlarla alakalı aslında ufak tefek bir değerlendirme yapalım. Fnatic doğru yoldasınız ama daha iyi bir mid laner'a ihtiyacınız var. Bunu net söyleyebilirim size. Artı biraz takım halinde de istikrara ihtiyacınız var. Yani evet, Hylissang belki Worlds'te süper oynamış olabilir ama keşke ligde de böyle oynasaydı. Belki o zaman e, üç, e, İkinci torba değil, birinci torba takımı olurdunuz. Daha kolay gruba düşerdiniz ve daha iyi bir eşleşme seçebilirdiniz. E, Top Esports o kanattan gelen diğer takımı Fnatic'i yenerek gelmişlerdi. Ben Top Esports'ta kesinlikle en az bir oyuncunun veya bir şeyin veya bir koçun bir şeyin değişeceğini düşünüyorum. E, çok çok daha iyi bir desteğe ve çok çok daha büyük bir istikrar noktasına ihtiyacınız var. Tek istikrarlı parçanız Karsa olursa yetmiyor ne yazık ki, gördüğünüz üzere. Yetemedi yani. E, Suning'den bahsetmiştim. Oradan e, diğer Suning'in elediği takım J D Gaming. J D Gaming'i kesinlikle ve kesinlikle e, başkalarının düşüncelerine kapılmaması gerekiyor. Worlds metasıymış, şu metasıymış, şu metasıymış. Onların uygulayabileceği bir şey değil. Kendi bildiği oyunu oynamaya devam etmesi gerekiyor J D Gaming'in. Bunu yapmazsanız, çünkü bulduğunuz şey aslında en iyisi ise, bulduğunuz en iyi strateji ise ve diğer başka bir takım aynı strateji oynayarak dünya şampiyonu oluyorsa siz bazı şeyleri yanlış yapmışsınız demektir. Siz bu stratejiden uzaklaşmışsınız ve yanlış, bu stratejinin yanlış olduğunu düşünmek sizin hatanızdır. Ee, bunları törpülemesi gerekiyor ve gelecek sezona daha güçlü gelmeleri gerekiyor bunları törpüleyerek. Ee, G iki bence e, çıkabilecek en yüksek noktaya çıktılar bu mevsim içerisinde. Belki final tabii ki e, beklenebilirdi ama yani bu turnuvaya favori olarak bile gelmedi ve e, diğer takımlara baktığımız zaman, diğer kanattan gelen takımlara baktığımız zaman açıkçası G iki onların bir tık da gerisinde dur- e, duruyordu. Sanki bu yapı e, bana süresini doldurmuş gibi geliyor. Sanki Perkz orta koridorda daha mutluymuş gibi geliyor. Bilmiyorum tabii ki takımın durumu ne olacak, gelecek mevsimlerde ne olacak ama e, ben G iki'de da bir yeniden yapılanma bekliyorum açıkçası. Zaten bir sürü dedikodu var ama yeniden yapılanma bekliyorum ben. Çünkü Perkz'ün orta koridor oynamaktan daha çok keyif aldığı ve kendini daha çok gösterebildiği yer olduğunu düşünüyorum. Belki Perkz de böyle düşünüyordur, bilemiyorum tabii ki ama e, ilerleyen günlerde göreceğiz G iki'nin durumunu. E, Gen.G geçmiş olsun abi, B D D ile bir yere ilerleyemeyeceğiniz artık belli olmuştur diye düşünüyorum. Umarım e, B D D'den bir an önce vazgeçerler. Çünkü geleceği kurtarmak istiyorlarsa ellerinde aslında iyi parçalar var. Alt koridor belki de dünyadaki en iyi alt koridora sahipsiniz. İkili olarak. Ruler Life ikilisiyle. Rascal evet belki çeyrek final serisinde çok iyi oynamadı ama bütün mevsim üzerine koyabildiğini çok daha iyi bir oyuncu olduğunu gösterdi bundan. E Clid evet belki o da playoff serisinde çok kötü oynadı ama Clid bütün yıl boyunca böyle oynamadı. Hala çok üst düzey bir oyuncu. Hala çok becerikli bir oyuncu ve onu aktive edebilecek bir orta koridorla bir önceki mevsim ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu gösterdi. Dünyanın en iyi beş oyuncusundan biriydi geçen sene Clid. Bunları hatırlaması lazım ama B D D'de bir yere varamazsınız arkadaşlar. Her playoff serisinde çoklayan bir adamla, hele ki bu bir de sizin orta koridorunuzsa, yani en önemli rolünüzse bir yere varamazsınız. Unuttuğum bir takım var mı? E, Top Esports'a destek gönderdik. G iki Fnatic. Galiba yok. E, unuttuğum bir takım. Playoff serilerinden tekrardan bir kontrol edelim. Playoff. Ha, D R X var. D R X o kadar unutulmuş ki. E, D R X'in bu arada ben biraz şanssız bir durum olduğunu da düşünüyorum. Çünkü D R X sadece Damwon'la oynadı. Biz sadece D R X'i Damwon'a karşı oynarken görebildik. Başka kimseye karşı ne yapacağını göremedik ki biz bu adamların bir playoff serisi.
Bence daha iyi olacaklar. Her sene daha iyiye gidebilecek bir takım. Çünkü ne olursa olsun benim gözümde bu arada bu turnuvadan sonra şunu söyleyeyim. E, dünyanın en iyi üç orta koridorundan biri diyordum zaten Chovy'ye. Bence artık iki orta koridorundan biri bu turnuvadan sonra. Ben Knight'tan kesinlikle daha iyi olduğunu düşünüyorum Chovy'nin. Çünkü Chovy çok daha büyük sorumluluk alan bir oyuncu. Böyle bir artı noktanız var. Chovy gibi bir artı noktanız var. Pyosik bence bu turnuvada çok üzerine çıktı kendi performansını ve istikrarı bulduğu zaman çok daha iyi bir parça olabileceğini gösterdi. Evet, belki playmaker desteğiniz Keria ara ara tuhaf maçlar geçirebiliyor. Evet, belki Deft artık e, bu mevsim özellikle büyük maçlarda çok farkını ortaya koyamadı ama hala koyabilecek potansiyeli var bu takımın. Ben hala çok iyi olabileceklerini düşünüyorum ama bu takımın ne olursa olsun çok iyi hazırlanılması lazım rakiplerine. D R X kendi oyununu oynayarak bir yere gidebileceğini sanmıyorum ben. Çünkü onların kendi oyunu dediğimiz şey çok dağınık, ne olduğu belli olmayan bir şey. D R X'in her maç rakibine özel hazırlanması lazım. Bunu yapabilecek beceride oyuncuları var. Bunu yapabilecek şampiyon havuzları var. Bunu yapabilecek mekanikleri var ama bunu yapabilecek koçları var mı ondan emin değilim. Bunu hazırlamaları lazım diyelim. Ve Worlds iki bin yirmi değerlendirmemizin finalle birlikte hem çeyrek finale kadar çıkmış bütün takımlar için de minik birer reçete vermiş olduk. Değerlendirmesini tamamladık. Hafta içinde tekrardan e, maçlarla birlikte sizlerle olacağım. Yani bu final serisinin maçlarıyla birlikte sizlerle birlikte olacağım. Aynı zamanda e, hem en dandik League of Legends yetenekleri e, tier listimizin e, temelini başlatacağız burada. İlk videosunu yapacağız bu hafta içerisinde. Hem de Worlds öncesinde yaptığımız şampiyon ve rol tier listlerinin Worlds sonrası güncellemelerini yapacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Gelmişken abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.